Komünistler diyor ki hoş geldiniz. Türkiye Komünist Hareketi Merkez Komite Üyesi Kurtuluş Kılçer'le önemli politik gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
C H P Milletvekili Utku Çakırözer'in NATO Parlamenter Asamblesi'ne sunduğu İran raporuyla başlayalım.
Evet.
Özetle İran'ı bir tehdit olarak gören, NATO'yu göreve çağıran son derece Amerikancı bir çizgide bir rapor bu. Biraz değerlendirebilir misiniz?
Şimdi birçok kesim için açısından şaşırtıcı geldi. Biz komünistler açısından, sosyalistler açısından Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekilinin bir NATO toplantısında işte NATO'nun Parlamenter Asamblesi'nin bir alt komisyonuna yazılan bir rapor, buraya bir rapor hazırlaması ya da bu rapora imza vermesi, imza atması kendi iddialarına göre şaşırtıcı değildir. Bizim için şaşırtıcı değildir. Daha önce eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu NATO demokrasinin güvencesidir diye bir tespitte bulunmuştu. NATO'yu açıktan destekleyen bir Cumhuriyet Halk Partisi var. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, politik temsiliyetini, e, ideolojisini, e, emperyalizme dönük yaklaşımını e, göstermesi bakımından e, kanıttır, somutluktur, e, aynı zamanda ibretliktir. E, Cumhuriyet Halk Partisi toplum kesimleri tarafından bu ülkenin ilerici toplumsal kesimleri ya da bağımsızlıkçılığı savunan toplumsal kesimler, yurtsever, cumhuriyetçi toplumsal kesimler açısından solda gözüken bir partidir. Ama Utku Çakırözer'in NATO Asamblesi'ne dönük sunduğu bu rapor Cumhuriyet Halk Partisi'nin emperyalizme bakışını göstermekte. Anti-emperyalist bir mücadele hattına sahip olmadığını ortaya koymaktadır. Avrupa Birliği'ne bakışı da C H P'nin böyle. Ben bunun bir turnusol kağıdı olduğunu düşünüyorum. Solcu anti-emperyalisttir. Solcu emperyalizme karşı mücadele eder. Solcu Türkiye'nin bağımsızlığından yanadır. Peki bir dış politika gereği olarak bu yapılıyor gibi bir söylem tutturulabilir. Bu çok doğru değil çünkü NATO herhangi bir örgütlenme değil. NATO aslında A B D'nin çıkarlarını koruyan, dünya emperyalist sistemi jandarmalığını üstlenmiş bir askeri örgütlenmedir. E, NATO'nun ne için kurulduğu belliydi. Sola karşı, sosyalizme karşı, Sovyetler Birliği'ne, Varşova Paktı'na karşı kurulmuştu. Bir savunma paktı olarak düşünülüyordu. Ama bugün iki kutuplu dünya ortada yok. Sovyetler Birliği ortada yok. Varşova Paktı e, şu anda e, ortada yok ama buna rağmen NATO devam ediyor. Biz NATO'nun operasyonlarını biliyoruz. NATO'nun sadece askeri olarak hangi ülkeleri işgal ettiğini, bombaladığını değil, aynı zamanda bir Gladio örgütlenmesi olduğunu da biliyoruz. Bugün Türkiye'de toplumsal katliamlar yaşanmışsa bu toplumsal katliamların arkasında bir Gladio örgütlenmesi vardı. E onun patronu NATO'ydu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin NATO'ya, bu şekilde bir özellikle e, İran'a müdahale et çağrısı yapması, Orta Doğu'da angajman kurallarını işlet diye bir çağrı yapması skandaldır, ibretliktir. Yanı başımızda Filistin var. Gazze'nin nasıl yıkıma uğratıldığı, altmış yedi bin Filistinlinin öldürüldüğü gerçeği ortadayken Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir rapora imza atması e, skandal, ibretlik bir durum, durumdur. Bizler açısından şaşırtıcı değil ama bu ülkenin ilerici kesimleri açısından C H P'nin kimliğini göstermesi bakımından çok çok önemlidir. Çok üzücü bir rapordur.
Peki bir yandan da bir çelişki değil mi? A K P iktidarını dış politikadaki e, bağımlılık ilişkisi üzerinden eleştirirken bir emperyalist kuruma çağrı yapmak bir yandan da çelişki değil mi?
E, çelişki gibi gözüküyor, tutarsızlık diyelim, çelişki değil. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutarsızlığı diyelim ya da iki yüzlü siyaseti diyelim. Bu sadece C H P açısından değil ki, A K P de böyle. A K P, A B D ile emperyalizmle her türlü anlaşma yapıyor. Her türlü pazarla yapıyor. Bütün uluslararası tekelleri, emperyalist tekelleri e, ülkemize açtı. Ülkemizin bütün değerlerini örneğin emperyalizme peşkeş çekti. Ya da ulusal savunma sanayinde, ulusal e, sanayide, savunma sanayinde milli ve yerli hamaseti yaparken doğrudan emperyalizme bağımlı olduğunu biz zaten görüyoruz. Burjuva siyasetin iki yüzlü tutumudur bu. Burjuva siyaseti e, e, hep iki yüzlü siyasette toplumu hamaset yapıyor. Bir yandan içeride milliyetçilik pompalıyor ama dışarıda bağımlılığın her türlüsünü yapıyor. Mesele şudur: Türkiye bağımsızlığını ne zaman kazandı? Kapitülasyonları ortadan kaldırarak Lozan Antlaşması'yla kaldırdı. E, Cumhuriyet Halk Partisi açık söylemek gerekirse Atatürk'ün ve İnönü'nün mirasını bile bugün taşıyamamaktadır.
Peki K K T C'deki seçimleri değerlendirelim dilerseniz. Resmi olmayan sonuçlara göre Tufan Erhürman Cumhurbaşkanı seçildi.
Evet. Şimdi şaşırtıcı e, gelebilir. Şaşırtıcı sonuç mudur bu? E, bizler Kıbrıs'ı izlediğimiz zaman Kıbrıs toplumsallığının, onun siyasal toplumsal dinamiklerine baktığımızda böyle bir sonuç çok şaşırtıcı değil. Bir önceki seçim aslında biraz daha başa baş giden bir seçimdi ve Türkiye'deki özellikle A K P iktidarının ya da doğrudan devletin müdahalesiyle bir önceki seçimlerde Tatar'ın kazandığını biliyoruz, görmüştük, izlemiştik. Şimdi tuhaf nokta şurası aslında. Bahçeli'nin açıklamaları bir boyutuyla. Bahçeli ne diyor? Bu seçimi tanımıyoruz diyor. E, Meclis e, karar alsın diyor. Türkiye'ye ilhak siyasetini, e, kararını alsın. Türkiye ile birleşsin. Bu seçim sonucu da tanınmasın diye e, akla ziyan bir açıklama yapabiliyor. Şimdi seçimlerden önce ise e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, bakanları, milletvekilleri tam saha e, seçime müdahale ediyorlar. Şimdi tuhaflık şurada. Bir yandan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyorsun. Bir devlet tanımı yapıyorsun. Bağımsız bir devlet tanımı yapıyorsun. İkinci olarak da Ersin Tatar'la temsil edilen A K P M H P'nin desteklediği görüş neydi? İki devletli çözümdü. Sen iki devletli çözümden yanasın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir devlet olarak tanınmasından siyasetin bu yönde. Ama devlet yerine sen kendin koymuyorsun. Seçimlere müdahale ediyorsun. Seçimler yapılıyor. Bu seçimleri tanımama çağrısı yapıyorsun. Şimdi bu Adalet ve Kalkınma Partisi ile M H P'nin nasıl bir zihniyete sahip olduğunu gösteriyor. Ortada bir tutarsızlık var. Bir kere bağımsız bir devlet Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta bağımsız bir Türk devleti kurulacaksa önce senin saygı duyman gerekiyor. Şimdi ben önce bu tuhaflığın, bu çelişkinin bir altını çizerek çizmek istiyorum. Burada yeri midir bilmiyorum ama bir parantez açılması lazım. Devlet Bahçeli'nin Kıbrıs'taki seçimlere, Kuzey Kıbrıs'taki seçimlere yönelik tutumu, tanımıyoruz bu seçimi. Bu seçim reddedilmelidir. Ee, sanki bir sömürge e, ülkesinin yetkilisiymiş gibi e, Kıbrıs'a bir yaklaşım sergiliyor. Bu ilişki biçimi zaten sorunlu olmakla beraber asıl mesele Devlet Bahçeli'nin kafasındaki demokrasi e, değerlerinin, demokratik normlarının ne olduğunu görüyoruz. Aynı Bahçeli Türkiye'de yeni anayasa öneriyor. Aynı Bahçeli Türkiye'de Kürt sorununda çözüm öneriyor. Aynı Bahçeli Türkiye'de demokratikleşmenin önünü açacağı vaaz ediliyor. Bahçeli budur. Bahçeli Kıbrıs'taki seçimleri bile tanımayan bir zihniyeti temsil etmektedir. Ben bunu da parantez içinde ifade etmek istiyorum. Şimdi bu tablo nedir? Bu tablo Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve M H P'nin temsil ettiği pratiğin, zihniyetin, siyasetin, uygulamanın e, iflasıdır. Arka bahçesiydi orası. A K P'nin arka bahçesi, M H P'nin arka bahçesiydi. Uyuşturucu baronları oraya yerleşmişti. Kara para orada aklanıyordu. Fuhuş orası götürmüştü. Kumarhaneler Kıbrıs'ın bir gerçeğiydi. E, bunları temsil eden, bunları savunan e, belli A K P ve M H P Türkiye'de kara parayı mı, uyuşturucu mu, çeteler mi, mafya mı, bahis oyunları mı? Şimdi bunların kimlerle organik ilişki içinde olduğunu herkes bilmektedir. Şimdi o yüzden bu seçimlere dönük bu tavrı alabiliyorlar. Çünkü Kıbrıs'ı kendi karanlık ve kirli işlerinin arka bahçesi olarak gör- görüyorlardı. Aynı zamanda aynı zamanda bu hale getirdikleri için Kıbrıs Türk'ü, Kıbrıs halkı büyük bir tepki ortaya koymuştur. Bunun görülmesi lazım. Bir başka bu seçim sonucu neyi gösterdi? Bakın A K P Türkiye'yi batırdığı gibi orayı da batırmaya çalışıyor. Türkiye'nin, Cumhuriyet'in bütün kazanımlarını ortadan kaldırdığı gibi Kıbrıs Türk'ünün kazan, kazanımlarını da elinden almaya çalıştı. Bir tepki verdi. Nedir bu? Laiklik. Türkiye'de laikliği bitirdiler. Kıbrıs'ta da örneğin laikliğin ortadan kalkması için A K P adımlar attı. Kıbrıs halkı, Kuzey Kıbrıs halkı, Kıbrıs Türk'ü mesela buna da hayır dedi. Ben seçim sonuçlarının buradan okunması gerektiğini düşünüyorum.
Ekonomik boyutunu hiç saymıyorum. Yani Kıbrıs'ta üretimin bitirilmesi, bir kara para cenneti haline getirilmesi, Kıbrıs Türk'ünün geleceksiz hale bırakılmasını da eklemek gerekir. Ama ben özellikle Kıbrıs Türk toplumunun bu noktalarda tepki duyarak bir seçim tavrı ortaya koyduğunu, büyük bir oy oranıyla A K P ve M H P'nin yenildiğini saptamak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi komik tabii, Türkiye'de İçişleri Bakanı olarak değil de Suç İşleri Bakanı olarak adlandırılan Süleyman Soylu'yu siz oraya gönderirseniz bu toplum bir tepki verecektir. Süleyman Soylu Türkiye'de bir meşruiyeti yok. Bırakalım A K P'de meşruiyeti yok. Bakanlıktan alınmış bir ismi siz doğrudan Kıbrıs seçimleri de müdahaleye sokuyorsunuz. Ondan sonra da milli irade diyorsunuz diyemezsiniz. Yani bir yandan Türkiye'de milli irade bayrağını elinize alıp bayraktarlık yapacak ama bir yandan da Kıbrıs'taki insanların milli iradesine müdahale etmek için Türkiye'de bakanları, futbolcuları, efendim türkücüleri oraya göndereceksiniz. Orada bir çalışma yapacaksınız. E bu milli irade gaspıdır. Zaten Bahçeli de doğrudan darbe çağrısı yaptı. Ben A K P M H P zihniyetinin, e, zihniyetinin ne olduğunu göstermesi bakımından Kıbrıs seçimlerine yönelik tutumları çok öğreticidir. E, bu göze de bakılması gerekir. E, Kıbrıs seçimlerine dönük birkaç noktanın da altını çizmek istersem, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dış politikasının e, aslında herhangi bir stratejiden yoksun olduğunu gösteriyor. Daha önce Annan planını destekledi. E, beni düzelttiniz siz, e, Yes be Annem sanırım kampanyası yürütüldü Annan planına dönük olarak. O zaman Adalet ve Kalkınma Partisi e, her şeyle destek verdi. E, bugün tam tersi iki devletli çözümü, yani federatif bir Kıbrıs çözümünden çıkmışlar. İki devletli bir çözüm gibi bir şeyi daya, gündeme getiren bir A K P iktidarı var. A K P'nin Kıbrıs konusunda dış politikada bir stratejiye sahip olmadığını gösteriyor. Orta bir başarısızlık olduğu da çok açık Kıbrıs e, politikası noktasında. E, şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aynı zamanda dikkat ederseniz e, Orta Doğu siyaseti doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in çıkarlarını korumak üzere. Ama öyle büyük yanlışlar yaptı ki A B D'ci ve İsrailci dış siyaset aslında Türkiye'nin zararına, ülke çıkarlarımızın aleyhine oldu. Yıllardır Suriye ile kavga ettiniz, yıllardır işte Mısır'la kavga edildi. Şimdi özellikle Kıbrıs'ın çevresindeki karbon kaynaklarını doğrudan emperyalizme teslim ettiler. Şimdi yoksa zamanında e, e, Kıbrıs adasının etrafındaki kaynaklar kime aittir? Mısırlılarındır, Filistinlilerindir, Suriyelilerindir, en başta Kıbrıslılarındır, e, Türkiye'nindir. Şimdi e, burada bir barış ortamı, adada bir barış ortamının sağlanması hem Türkiye'nin hem de bölge halklarının çıkarınaydı. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi sürekli buralarla kavga etti.
Bugün de iki devletli çözüm. Örneğin bir karşılığı yok. Bunları pazarlık kozu olarak belki gündeme getiriyorlar. Ama bir yandan da Kıbrıs'ın bütününde o Kıbrıs Cumhuriyeti üzerinde Türkiye'nin garantörlük meselesini de aslında A K P vazgeçiyor. Bu anlama geliyor. Ben e, Kıbrıs siyasetinde de bir kez daha Adalet ve Kalkınma Partisi'nin herhangi bir stratejiye sahip olmadığını, dış politikasında başarısız olduğunu e, bu seçim sonuçlarıyla beraber bir kez daha görüyoruz diye düşünüyorum.
E, şimdi kara para dediniz, uyuşturucu dediniz, kumar dediniz, e, bir de <laughs> Süleyman Soylu dediniz.
Evet.
Oradan bir serbest çağrışımla şunu sormak istiyorum. Şimdi ünlülere bir uyuşturucu operasyonu e, yapıldı bir hafta önce.
Evet.
E, geçtiğimiz günlerde bir gazeteci dostumuz Timur Soykan, bu konularla da çok e, ilgilenen, emek harcayan gazeteci Timur Soykan, e, Türkiye'nin mafya için nasıl bir cennet haline geldiğini bir yayında anlattı. E, hani bir filmde izleseniz bu kadar da olmaz denilecek e, bir tablo var ortada.
Evet.
Bu ünlülere yapılan uyuşturucu operasyonu, e, bakın biz uyuşturucuyla mücadele, mücadele ediyoruz diye göstermelik bir operasyon muydu? Yoksa e, sokak ortasında e, atıyorum Sırp mafyası Azeri mafyası ile hesaplaşıyor. E, ülkemizde e, ülkemiz gençliği uyuşturucuyla zehirleniyor. Türkiye bir cennet haline geldi e, bu karteller için.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bakın. Diyelim ki iktidara geldiniz altı ay, bir yıl geçti ve siz bu operasyonları yaptınız. Şunu söyleyebilirsiniz. Benden önce ülke o kadar batmış ki mafya üremiş, baronlar türemiş, kara para, uyuşturucu trafiği Türkiye'de egemen hale gelmiş. Ben iktidara geldim, şimdi bunları temizliyorum. Şimdi bu yaklaşımın, bu tezin mantıki bir tarafı var. Bir makul bir tarafı var. Fakat yirmi üç yıldır iktidardasınız. Şimdi bu çeteler elli yıl önce yoktu, otuz yıl önce yoktu, yirmi yıl önce yoktu. Uyuşturucu, uyuşturucu baronları yirmi yıl önce yoktu. Mafya yirmi yıl önce sokaklarda insan infaz etmiyordu. Bu derece değildi. Türkiye bir dönem yargı infazları konuştu. Türkiye'de bir dönem beyaz torosları konuştuk. Şimdi bu Türkiye'de aydınlara dönük derin devletin suikastlarını konuştuk. Bunları biliyoruz doksanlı yıllarda. Ama iki binli yıllardan itibaren bir tarih alacaksak şimdi kara para, kumarhaneler, uyuşturucu, bahis oyunları, mafyanın türemesi, büyümesi, güçlenmesi bu yirmi yıllık, yirmi üç yıllık A K P iktidarının döneminde, bu iktidar sürecinde ortaya çıktı. E demek ki senin yaratmış olduğun bir düzen var. Bu düzen mafya üretiyor. Bu düzen yobaz üretiyor, tarikat üretiyor, istismarcı üretiyor. Bu düzen uyuşturucu baronu üretiyor. Bu düzen e, efendime söyleyeyim kara para aklayıcılar e, üretiyor. Bu düzen dolandırıcı, yolsuzluk üretiyor.
Yaratmış oldukları bu düzen, A K P eliyle kurulan bu yeni rejimin fotoğrafıdır bu, kanıtıdır bu. O yüzden de hani bağırsakları temizliyoruz, efendim temiz eller operasyonu yapıyoruz gibi bir yaklaşıma sığacak bir konu değil. Mesele ne denir ona? E, lağım boruları patladı. Ya da mızrak çuvala sığmıyor. Ya da buzdağının görünen yüzü artık sırıttı. Bunu temizliyorlar ama buzdağının altı aslında A K P'nin kurduğu ekonomi siyasetinin temeli. Şimdi bunlar olmasın, bu ülkede kara para ticareti örneğin sürdürülmesin, bu ülkede ekonominin nasıl bir çöküşe doğru gittiğini de ayrıca görmüş olacağız. Bu kirliliğin, bu çürümenin, bu e, gayrimeşruluğun, bu gayri hukuki tablonun bizzat sorumlusu Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Ben bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bunun çok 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 önemli olduğunu düşünüyorum. Bu buzdağın altı. Görünen kısımlar konusunda ise şimdi e, bu operasyonlara dikkat ettiğiniz zaman bu operasyonlar aslında e, A B D emperyalizmine verilmiş bir söz gibi geliyor bana. Ama e, neden böyle söylediğimi e, biraz daha böyle açarsam, Rusya, İran ve Venezuela'yla ticaret yapılan, bu ticareti ise altın ticareti üzerinden, yani resmi bankalar üzerinden değil de altın üzerinden belki bavul ticareti ve burada kapalı çarşının merkezde durduğu bir e, network var. Şimdi e, Venezuela'ya, Rusya ve İran'a dönük olarak A B D'nin yaptırımları ortada. E, bence Türkiye'de A K P iktidarına bir uyarı verildi, ciddi bir uyarı verildi. Artık bu ticaret e, yapılmayacak diye. E, zaten biliyorsunuz Trump ne dedi? Rusya ile petrol anlaşmalarını bitir dedi. A K P çok açıktan bunu söyledi. Trump sadece Türkiye'ye söylemiyor. Bugün e, Hindistan da aynı şeyi söylüyor. E, o yüzden de e, bugün yapılan operasyonlar tek başına bir bağırsak temizliği, efendim e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin temiz siyaset anlayışıyla hiçbir ilgisi yok. E, patron kulak çekti. E, Adalet ve Kalkınma Partisi A B D patron Trump'ın talimatlarını yerine getiriyor gibi geliyor. Ama e, bunun ötesinde e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaratmış olduğu düzen bu düzen işte. Böyle bir düzen.
Evet, bu konu daha çok su kaldırır, daha da konuşuruz diye tahmin ediyorum. Ee, mevcut anayasa A K P'ye yetmiyor mu?
E, güzel bir soru. E, güzel bir soru. Soruyu şöyle soralım. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi yeni anayasayı ve biliyorsun e, bu konuda e, A K P'nin ya da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanları çok yazıyorlar, çiziyorlar. İşte bazı toplantılar, konferanslar, sempozyumlar yapıyorlar. Ara ara Türkiye'nin önüne anayasa gündemi geliyor ama bir türlü anayasayı toplumun önüne getirmiyorlar. Ee, Ne istiyorsunuz? Hangi maddeleri öneriyorsunuz? Nasıl bir anayasa istiyorsunuz? Bu anayasa yazıldı mı yazılmadı mı? E, kimse bilmiyor, kimse tartışmıyor. Ama bir hazırlık sanki sürdürülüyor. Bir psikolojik hazırlık sürdürülüyor. Bir ortam yaratılmak isteniyor ama üç yıldır, dört yıldır bir yeni anayasa paketiyle Türkiye'de bir gündem var ama gündeme getiremiyorlar. E, niye gündeme getiremiyorlar? Demek ki böyle bir meşruiyet e, sağlayamıyorlar toplumda. Bir bunu çizmek lazım ama ötesinde şu. Şimdi ne diyorlar bu yeni anayasayla ilgili? İşte sivil anayasa olacak. Demek bir sivilleşme denen bir dert var. E şimdi sivilleşme deyince bunun karşısına askeri noktaları koyman gerekiyor. İki, ne diyorlar? Demokratikleşme diyorlar. İşte Kürt sorunu başta olmak üzere her konuda ülkenin daha demokratik bir rejime, anayasaya kavuşması gerekir gibi bir tez var. Demek ki sivilleşme, demokratikleşme için yeni bir anayasa yapalım diyorlar. Şimdi soru şu, mevcut anayasa Türkiye'nin demokratikleşmesi önünde engel mi? Hangi maddeler engel? Ortaya koyalım. Mevcut anayasanın hangi, anayasanın hangi maddeleri Türkiye'nin efendime söyleyeyim hukukun bağımsızlığı için, ne bileyim fikir özgürlüğü açısından, demokratikleşme açısından, sivilleşme açısından engel de bununla itiraz ediyorsunuz. Zaten bu anayasanın yüzde yetmişini siz e, değiştirdiniz. A K P döneminde değişti. Mevcut anayasanın hangi maddeleri bugün Türkiye'nin demokratikleşmesine engel? Bu sorunun yanıtlanması lazım. Şimdi örneğin on iki Eylül cuntasının gündeme getirdiği Yüksek Öğrenim Kurumu'nu kaldırdınız mı? Şimdi Yüksek Öğrenim Kurumu zamanında ne oluyordu? Bir üniversite kendi içinde seçim yapıyordu. E, hatırladığım kadarıyla altı rektör adayını YÖK'e bildiriyordu.
Evet.
YÖK de bunun içerisinden üç tanesini seçip Cumhurbaşkanı'na bildiriyordu. Cumhurbaşkanı da bu üç isimden birini seçiyordu. Herkes şunu söylüyordu: en çok oy alan rektör. Yani üniversitenin iradesine saygı duyulsun. Tartışma bunun üzerine çıkıyordu. YÖK buradan eleştiriliyordu. Üniversitelerin özelliğini, akademik özelliği ortadan kaldırıl-, kaldırdığı için YÖK eleştirilen on iki Eylül cuntasının bir kurumu olarak değerlendiriliyordu. E bugün daha kötü. E, şimdi bunu değiştirecek misiniz? Böyle bir gündeminiz var mı? O okulun hocası olmayan başka bir ismi doğrudan siyasi sahiplerle üniversitenin başına atıyorsunuz. Örnek olarak zorunlu din dersleri. Şimdi e, zorunlu din dersleri on iki Eylül cuntasıyla Türkiye'de e, e, yaşama geçti. Uygulama haline geldi. E siz zorunlu din derslerini kaldıracak mısınız? Bırakın zorunlu din derslerini, e, Türkiye'de eğitimi neredeyse bir medrese eğitimine çevirecek adımlar atan bir A K P var. Şimdi A K P hangi demokratikleşmeden bahsedebiliyor? Ya da bugün e, en ufak bir cumhurbaşkanını eleştirme bile Doğrudan ev baskınıyla hapisle sonuçlanıyor. Cumhurbaşkanı hakaret diye. E ama eskiden bir başbakan vardı. Muhalefet sonuna kadar eleştirebiliyordu. Cumhurbaşkanı devleti temsil ediyordu. Bugün başkanlık rejiminde Cumhurbaşkanı ve başbakan birleşti. Bütün yetkileri aldı ama hala herhangi bir eleştiriyi siz yok sayan Cumhurbaşkanlığı kimliğini, yani devletin bütününü temsil eden kimliği, kimlik üzerinden Cumhurbaşkanlığına hakaret yasasını koruyorsunuz. Bakın bu geriye gidiş. Şimdi siz bunu değiştirecek misiniz? Ya da ya da milletin iradesi, milli irade mecliste ortaya çıkar. Bu irade bölünmezdi. Şimdi siz meclisi bir tasdik kurumuna indirgediniz. Başkanlık rejimine getirdiniz. Bu başkanlık rejimi örneğin Türkiye'de yargı, yürütme ve yasama erklerini, kuvvetlerini birbirinden ayırmadı. Yargıyı da, yasamayı da, yürütmeyi de tek adama bağladık. Şimdi başkanlık rejimi ortadan kalkacak mı bu anayasada ki siz Türkiye'nin demokratikleşmesinin önünü açacağını, açacağını düşünüyorsunuz, söylüyorsunuz, iddia ediyorsunuz. Şimdi öyleyse e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin niyeti nedir yeni anayasa tartışmalarında? Bu soruyu bu toplumun ilerici bütün kesimleri biraz daha düşünmeli, daha fazla düşünmelidir. E, burada gizli tuzaklar var. E, turbun büyüğü heybede diye düşünüyorum.
Peki son olarak e, şunu merak ediyorum. E, bir dizi köşe yazarı, kendini soldan tarif eden bir dizi köşe yazarı, e, sosyalizmin bir çıkış sağlayabilmesi için e, C H P'yi sosyalist partilerin desteklemesi gerektiğini söylüyor.
Evet, evet.
Bunu değerlendirmenizi rica edeceğim.
Şimdi bir e, Türkiye sonunun maküs talihi derse bu da bizim bir maküs tart- tartışmamız. Çok eski bir tartışma. E, artık e, bizler açısından kabak tadı veren bir tartışma. E, Türkiye'de sosyalist hareketin e, devrimci hattının ancak bağımsız bir siyasal örgütlenmeyle, bağımsız sosyalist hattın örgütlenmesiyle, e, onun temsil edilmesiyle çıkacağını, çıkabileceğini düşünen bizler açısından e, çok kabak tadı veren bir tartışma. Çok yeni bir tartışma değil. bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler, seksenler hep böyle geçti. Ee, burada Cumhuriyet Halk Partisi desteklenirse sol büyür, kendini inşa eder gibi bir görüş ya da tersinden sosyalizm kendini inşa etmesi için C H P desteklenmelidir gibi bir görüş ortaya atılıyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin savunduğu değerleri niye tartışmıyoruz? Yani C H P'nin örneğin çarşaf açılımını neden tartışmadık? Ee, C H P'nin evet, evet, e, C H P'nin NATO'cu kimliğini niye tartışmıyoruz?
Daha demin Utku Çakırözer'in NATO çağrısını konuştuk.
C H P'nin altılı masa e, sağa karşı sağ siyasetini neden tartışmıyoruz? E, C H P mesela devletçi bir ekonomiyi savunuyor, özelleştirmeleri mi savunuyor? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin piyasacı bir ekonomi modelini savunduğunu biz neden tartışmıyoruz? E, uzatılabilir bu.
E, biz zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün e, bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurmuş Cumhuriyet'in kazanımlarının mirasını sürdüren bir parti olduğunu da düşünmüyoruz. Şimdi bizi Türkiye solunu C H P'yi desteklemek gerektiğini e, söyleyebiliyorlar. Şimdi mesele şu, e, biraz daha ayrıntıya bakarsak aslında Türkiye'de sosyalist hareket güçlü olduğunda C H P sola çekilmiştir. bin dokuz yüz altmış beşlerde birinci tip olarak adlandırdığımız e, Aybarların, Boranların, Arenlerin temsil ettiği e, Behice Boran'ın genel başkanlığında Türkiye İşçi Partisi'nin örneğin bin dokuz yüz altmış beş seçimlerindeki başarısı İsmet İnönü'ye e, bir tanım yaptırmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi o zaman ortanın solu diye bir tanım yaptırabilmiştir. Bugün geldiğimiz, geldiğimiz nokta itibariyle özellikle Kılıçdaroğlu çizgisiyle beraber e, sanırım e, C H P'li arkadaşlarımız da dostlarımız da buna katılacaktır. E, Kılıçdaroğlu'yla beraber C H P ortanın solunda e, aslında ortanın sağına doğru bir geçiş yapmaktadır. E, Türkiye'nin Merkez Sağ Partisi yine yönünü, yüzünü oraya çevirmiştir. Hadi ortanın solundan biraz daha ihtiyatlı bir kavram kullanırsam ortaya geçmiştir. E, işte Deva Partisi ile, yani A K P'den kopanlarla, M H P'den kopanlarla, e, A K P'nin koptuğu Refah Partisi ile, Milli Görüş çizgisiyle onlarla oturmuştur. Bir altılı masa kurmuştur. Bir, evet, bir sağ cephe kurmuştur.
Ki zihnen koptuğunda çok söyleyemeyiz.
Bir sağ cephe kurmuştur. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin, C H P'nin e, geldiği yer burası. C H P, A K P eliyle ülke sağa kaydırılmıştır. Ülkenin ekseni sağa doğru yatmıştır. E, Cumhuriyet Halk Partisi de kendi eksenini bu açıdan değiştirmektedir. Kendi eksenini sağa doğru çekmektedir. Şimdi Türkiye solunu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasına takıp C H P vagonuna bindirip sağcılaşması bize talep ediliyor. Buradan sol kendini inşa edemez. Buradan likidasyon çıkar. Buradan Türkiye Sosyalist Hareketi'nden devrimcilik çıkmaz. Buradan solun değerleri aşınır. Örneğin devletçi, anti-emperyalist, e, kapitalizm karşıtı, sermaye karşıtı örneğin bir siyaset değil, örneğin törpülenmiş, özgürlükçü laiklik diyen, özelleştirmeye de evet diyen, e, piyasaya hayır ha bakan, efendim Avrupa Birliği de olsa ne güzel olur diyen bir solculuk ortaya çıkar. Bu solculuk değildir. Olsa olsa liberal bir sol olabilir. Şimdi o yüzden de buradan çıkış yolu yok. Tersine Türkiye solu toplumun önüne kendi kimliği çıkamamaktadır. C H P ve H D P'nin gölgesinde kaldıkça Türkiye solu kendini bu topluma ifade edememektedir. Biz Türkiye Komünist Hareketi olarak başından beri Sosyalist Güç Birliği olsun, e, e, deneyimimiz, bir sosyalistler bir güç birliği yapmıştık. Bu deneyim başta olmak üzere sosyalizm bağımsız hattı siyasetine sahibiz. Biz şunu söylüyoruz: Avrupa Birliği emperyalizmi ile, emperyalizmi ile, NATO emperyalizmi ile, A B D ile, e, patronlar ile, gericiler ile, tarikatlar ile arasına mesafe koymayanlarla bizim aramızda Çin Seddi vardır.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Haftaya görüşmek dileğiyle.